Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni arkadaşlarımız da kanalımıza geldiyse onlara da hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz kısa olacak. Dövizle ve bedelli askerlik başvurusu yapacak olan arkadaşların bir Temmuz sonrası ne kadar ödeyecekleri üzerine bir video olacak. Bu videomuz Milli Savunma Bakanlığı ASAL'ın yapmış olduğu bir duyuru üzerine olacak. Şu an için ne kadar ödeyecek bir Temmuz sonrası arkadaşlar, bedelli yapmak isteyen arkadaşlar, bununla ilgili bir duyuru yaptı. Şimdi hemen isterseniz duyuruya bakalım ve bu duyurumuzda bizlere neyi dikkat çekiyor Milli Savunma Bakanlığı, buna göz atalım. Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, nihayet bedelli askerlik ücretleri belli oldu. Bu vesileyle bugün itibariyle, yani yedi Temmuz itibariyle Milli Savunma Bakanlığı bir duyuru yayınladı. Dövizle ve bedelli askerlik başvurusu duyurusu ile bu videomuzda sizlerle beraber olacağız. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde enflasyon rakamlarının belli olmaması ve memur aylık katsayısı oranındaki zam belli olmadığı için bedelli miktarı netleşmemişti. Biz de bununla ilgili sizlere bir video yapmıştık ve yayınlamıştık. Yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Bugün nihayet bedelli miktarı belli oldu ve Milli Savunma Bakanlığı bir duyuruyla bunu yayınladı. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, Milli Savunma Bakanlığı'nın duyurusu şöyle. Bedelli ve dövizle askerlik hizmeti kapsamında yükümlülerce ödenmesi gereken bedel döviz miktarları yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihinde yürürlüğe giren yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun dokuzuncu ve otuz dokuzuncu maddeleri gereğince iki yüz kırk bin gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarın bedelli askerlik hizmeti için Türk lirası, dövizle askerlik hizmeti için ise aynı tutarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan döviz miktarının yatırılacağı gün tespit edilen döviz alış kuruna göre avro veya karşılığı convertible yabancı ülke parası olarak hesaplanmaktadır. Duyuru devamla şöyle diyor. Memur aylık katsayısı her yıl sıfır bir Ocak ve sıfır bir Temmuz tarihleri itibariyle yeniden hesaplanarak Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca genelge ile yayınlanmaktadır. sıfır bir Temmuz iki bin yirmi bir dahil olmak üzere bu tarihten itibaren geçerli olacak memur aylık katsayısı Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca sıfır nokta yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz doksan yedi olarak açıklanmıştır.
Açıklanan memur aylık kat sayısına göre sıfır bir Temmuz iki bin yirmi bir otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında bedelli askerlik hizmeti kapsamında yükümlülerce ödenecek bedel miktarı kırk üç bin yüz elli bir lira yirmi sekiz kuruş Türk lirası olarak belirlenmiş. Dövizle askerlik hizmeti kapsamından ödenecek döviz miktarı ise kırk üç bin yüz elli bir lira yirmi sekiz Türk lirasının Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nca döviz miktarının yatırılacağı gün tespit edilen döviz alış kuruna göre avro veya karşılığı convertible yabancı ülke parası olarak yükümlülerin başvuruları esnasında hesaplanarak konsolosluklara bildirilecektir. sıfır bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçici olarak durdurulan bedelli askerlik başvuru işlemlerine E-Devlet üzerinden ve askerlik şubelerince dövizle askerlik başvuru ve ödeme işlemlerine ise dış temsilciliklerimizde yeniden başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Milli Savunma Bakanlığı Asker Alma Genel Müdürlüğü. Değerli dostlar, biraz önce de ifade edildiği üzere duyuruda bu yıl bedelli askerlik ücreti bir Temmuz iki bin yirmi bir ile otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında kırk üç bin yüz elli bir Türk lirası olarak belirlenmiş bulunuyor. Bedelli yapacak askerlerimizin, bedelli yapacak arkadaşlarımızın bu miktarı bugünden itibaren ödeyerek bedelli askerlik yapabilmelerinin önü açılmış oldu. Bu miktar otuz bir Aralık'a kadar müracaat edecek arkadaşlar için geçerli bedel olarak e, gündeme geldi ve yayınlandı. Bu bedeli ödeyerek bedelli askerliği yapabileceğiz. Peki bu bedeli ödedik. Bu yıl müracaat ettik otuz bir Aralık'a kadar. Bu yıl hemen bedelli olarak askerlik vazifemizi yapabilecek miyiz? Hayır arkadaşlar. Bu yıl müracaat edenler gelecek yıl askerlik vazifelerini yerine getirecekler. Biz şimdiden tüm askere gidecek olan arkadaşlarımıza hayırlı tezkereler diliyoruz. Değerli arkadaşlar, bedelli askerlikle ilgili videolarımız kanalımızda mevcut. Yukarıdan kartlardan ulaşabileceğiniz gibi oynatma listelerinden askerlik işlemleri e, oynatma listemizi tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu likelarsanız çok sevinirim. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız mutlu olacağım. Değerli arkadaşlar, Bedelli askerlikle ilgili bir sonraki yıl yapılması hususundaki e, Milli Savunma Bakanlığı duyurusu da kanalımızda gene mevcut. Onun videosunu da yukarıdan kartlardan ulaşarak izleyebilirsiniz. Ben şimdiden tüm arkadaşlara hayırlı tezkereler diliyorum. Müracaat eden arkadaşlara da başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Evet, otuz bir Temmuz otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arası bedelli askerlik e, ücreti kırk üç bin yüz elli Türk lirası oldu arkadaşlar. Bu miktar e, otuz bir Aralık'a kadar geçerli olacak. E, bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle de yeni miktarlar belli olacak. otuz bir Aralık'a kadar müracaat edecek arkadaşlar kırk üç bin yüz elli lira bedel ödeyecekler. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.